Daha önce bir belgeye resim eklemeyi göstermiştik. Ve bilgisayar nedir diye yazdığımız başlık altına bilgisayar ile ilgili bir resim eklemek istiyorum. İşte arkadaşlar burada bir resim ekledim. Burada hata verdi arkadaşlar. Resimler diyelim. Download'u kullanalım. Gerekirse şurada arkadaşlar biraz kısaltalım. Ve sayfa düzeninden kesme ekliyorum. Ve burada arkadaşlar dikkat edersek bir resim ekledik. Bizim için sayfa sayısının artmış olması iyi bir şey. En azından sayfalarda değişiklik yapacağız. Şimdi tekrar eklenen çevrim içi resimler diyorum. Donanım dedim ve enterladığım zaman bir işlemci resmini belgeme ekledim. Yine inşallah hata vermez. Tamam, işlemci resmimizi ekledik. Bir tane de yazılımla ilgili resim ekleyelim. Ekleden çevrim içi resimler, yazılım. Ve burada arkadaşlar ilk gördüğüm yazılım resmini ekledim. Şimdi ben bu belgemde içindekiler tablosu oluşturmuştum. İçindekiler tablosunun yanında şekiller tablosu ve tablolar tablosu da genelde yer alır. Ama ben sizlere örnek olarak şekiller veya resimler tablosunu göstereceğim. Bundan sonrakiler arkadaşlar sizler kendiniz yaparsınız. Bilgisayar nedir bizim için ana başlıktı. Biçim boyacısını kullanarak arkadaşlar şekiller tablosunu bilgisayar bir gibi ana başlık haline getiriyorum ve şekiller tablosunun burada yer aldığını görüyorum. Birazdan arkadaşlar şekiller tablomuzu burada oluşturacağız ancak tekrar bakın burada sayfa düzeninden kesme ekliyorum. Bunlar tamamen sayfaların tasarımıyla alakalı bir şey arkadaşlar. Bunlar size bağlı olan özellikler. Ben rastgele oluşturdum. Sizler düzenli oluşturabilirsiniz. Başvurulardan arkadaşlar resim yazısı ekle diyerek şekil bir mi olacak, resim mi olacak, denklem mi olacak? Buna karar veriyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Şekil bir ifadesini seçtikten sonra bakın buraya geldim. Bunların düzenlemesini birazdan yaparız. Şekil bir Dropbox resmi dedim. Bakın herhangi bir şekillendirme veya yazı tipini, boyutunu değiştirme yapmıyorum arkadaşlar. Tekrar resim yazısı ekle, kendisi otomatik olarak şekil iki koydu. Arkadaşlar bunu atlayalım. Yazılıma gelelim.
Ve şekiller resim tablosu ekleyelim. Bakın şekil iki oldu. Yazılım resmi diyelim. Page up'a basalım arkadaşlar. Bir önceki resme gelelim. Ve buradan tekrar resim yazısı ekleyelim. Bakın şekil iki iken bir sonraki şimdiki şekil iki oldu. İşlemci resmi diyelim. Ve arkadaşlar bakın aşağı doğru geldiğim zaman bunun otomatik olarak şekil üç olarak değiştiğini gördüm. Şimdi arkadaşlar bir önceki videolarımızda yaptığımız özelliği kullanıyorum. Seç, benzer biçimlendirmesi olanları seç. Ortalı yap, italikliği kaldır. Times New Roman on iki punto şeklinde seçtim arkadaşlar. Ve şekil yazısını tamamlamış oldum. Bir de yazı rengini değiştirelim arkadaşlar. Ve siyah yaparak tamamladım. Şimdi bakıyorum değişiklikler hepsi için geçerli olmuş mu? Page up arkadaşlar. Bakın işlemci resmi. Bakın şurada bakın Dropbox şekli şeklinde geldi. Şimdi arkadaşlar belgeme şekiller tablosu ekliyorum. Bunun için tekrar başvuruları açtım ve şekiller tablosu ekle dediğim zaman şekilleri ekleyecek ve tamam dediğim zaman şekiller bakın beşinci sayfada kontrole basıp beşinci sayfaya tıkladığım zaman gerçekten beşinci sayfaya gittiğini göreceğim. Şimdi arkadaşlar belgemi düzenleyelim. Kontrol A ile tüm belgemi seçerim. Daha sonra arkadaşlar Times New Roman tüm belgemi on iki punto yaptım. Ee, şimdi bilgisayar nedir ifadesine geldim arkadaşlar. Biçim boyacısını kullandım. Ve içindekiler yazısına geldim arkadaşlar. Burada yerleştirdim. Daha sonra bu yazının bakın ikinci sayfa, dördüncü sayfa, üçüncü sayfa olduğunu şey yapıyor. Ancak bu yanlış. Çünkü benim e, eklediğim resimlerle ve şeylerle, e, ifadelerle kesinlikle sayfa numaraların güncelleştirilmesi gerekli arkadaşlar. Bunun için sağ tuş, alanı güncelleştir, tüm tabloyu güncelleştir. Tamam dediğim zaman arkadaşlar bakın şekiller tablosu, bilgisayar nedir? Tekrar geldi. Şimdi arkadaşlar genelde bu ifadeler kalın olmaz. O yüzden ince olmasını sağladım. Tabii içindekiler tablosunun oluşturulması son yapılacak işlem. Bunu da asla unutmayın. Bilgisayar nedir arkadaşlar? Burayı sildim.
Resmi ortaladım. Delete'ye bastım arkadaşlar. Yazının gelmesini sağladım. Donanımı yeni bir sayfadan başlatacağımdan dolayı sayfa düzeninden kesme ekledim. Daha sonra arkadaşlar donanım ifadesini geçtikten sonra resmin arasındaki boşluğu silmek maksadıyla delete tuşuna bastım. Tabi resmimizin boyutu bu olduğu için istersek biçimden kırp diyelim ve şuradaki işlemci resmini arkadaşlar kırpalım. Ve daha sonra bunu belgemizde giriş sekmesinden ortalayalım. İşlemci resmimiz de geldi arkadaşlar. Geldik arkadaşlar son yazılıma. Buradaki boşluğu delete tuşuyla silelim. Daha sonra buradaki resmin arasında arkadaşlar boşluk bırakalım. Daha sonra bu resmi küçültüp ortalayalım. İstersek bir önceki konuyu hatırlamak maksatlı metni kaydır arkadaşlar. Bakın sıkı, boyunca, altında gibi özellikler kullanabilirsiniz. Belgemize ekleden sayfa numarası sayfa sonunda olsun ve kapattığımız zaman arkadaşlar yazılım beşinci sayfada. İçindekilere geldiğimiz zaman yazılım altıncı sayfada. Tüm tabloyu güncelleştir, sadece sayfa numaralarını güncelleştir. Evet dediğim zaman sayfa numaralarımın güncelleştiğini görüyorum. Şimdi arkadaşlar geliyorum ve kesinlikle benim yedi sayfam yok. Tekrar sağ tuş, alanı güncelleştir, tüm tabloyu güncelleştir. Tamam dediğim zaman arkadaşlar tüm tabloyu tekrar güncelleştirmiş oldum. Aşağıya doğru geldiğim zaman arkadaşlar bakın şekil yazılarıyla, başlıklarıyla oluşturulmuş kısa ve öz bir kitap veya bir ders notu veya bir tez e, kitapçığı diye hazırlamışız diye düşünebiliriz.